Merhaba, benim adım Asya. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu 3C sınıfı öğrencisiyim. Projedeki arkadaşlarım ile tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Ben Atiye Ravza, Mustafa Vasıf Karslıgil İlk Öğretim Okulu'ndan 3C sınıfında okuyorum. Proje arkadaşlarımla tanışmak istiyorum.
Merhabalar, benim ismim Elif Liva ve okulum ismi Mustafa Vasıf Karslıgil İlköğretim Okulu. Sınıfımın ismi ise 3C ve bu projeyi yapan arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Buğlem Almıla. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'nun 3C sınıfında eğitim görmekteyim ve farklı projelerde yer almak için sabırsızlanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Eymen. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu 3C sınıfında okuyorum. Yapacağımız projeyi ve proje arkadaşlarımı çok merak ediyorum.
Merhaba. Ben Halis. Ben Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'na gidiyorum. 3C sınıfı projeye katılmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Hasna. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'nda eğitim alıyorum. 3. sınıfındayım. Projeye katılan arkadaşlarımla tanışmak isterim.
Merhaba, benim adım Esma. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'na gidiyorum. 3C sınıfı öğrencisiyim. Projeye katılmayı ve arkadaşlarımla tanışmayı çok istiyorum.
Merhaba, ben İdil Arya. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu 3C sınıfında okuyorum. Akıl ve zeka oyunlarını oynamayı çok seviyorum. Ve proje arkadaşlarımla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Merhaba, ben Leyla Hüma. Sınıfım 3C, okulum Mustafa Vasıf Karslıgil İlköğretim Okulu. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Melike. Mustafa Vasıf Karslıgil İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Benim adım Ömer. İstanbul'da yaşıyorum. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'nda okuyorum. 3C sınıftayım. Zeka oyunu çok seviyorum. En sevdiğim zeka oyunu eşini bulma.
Merhaba, ben Elif. Mustafa Vasıf Karslıgil İlköğretim Okulu 3C sınıfında okuyorum. Etkinlik yapmayı ve resim yapmayı çok severim.
Benim adım Salih. Mustafa Vasıf İlkokulu'nda okuyorum. Şubem 3C.
Akıl ve zeka oyunlarını çok seviyorum.
Benim adım Zehra. Mustafa Vasıf Karslıgil İlkokulu'nda okuyorum. 3C sınıfındayım. Arkadaşlarımla oyun oynamayı ve aktivite yapmayı çok severim.
Merhaba, benim adım Zeynep Ebrar. Mustafa Vasıf Karslıgil İlköğretim Okulu'nda 3C sınıfında okumaktayım. Zeka oyunlarına ilgim var ve çok severim. Arkadaşlarımla tanışmak isterim.